Selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Savaş Roleplay'deyiz. Savaş Roleplay'de çok güzel bir araç modu gördüm. Supra satın almaya gideceğiz arkadaşlar. Sunucu içerisindeki envanterim bu şekilde. Sunucuda oynayan bir izleyicimin tüm itemlarını bana vermesiyle bu envantere sahip oldum. Ha şunları, sadece şu ikisini adminden aldım çünkü bunlar özel itemlar. Şöyle göstereyim. Şöyle değişik bir uçmalı kaçmalı mod var. Bunu da dedim bu videoda kullanayım. Rica ettim, aldım. Onun dışında diğer şeyler bir izleyicinin envanteri. Gerekli olan şeyleri aldım. Silahtır, paradır. Çok güzel de bir silah modu var. Bir de tatlış bir motorumuz var ama ben motordan memnun değilim. Bu serverda değişik araç modları var. Supra almaya gideceğiz. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Açıkçası saçma sapan nokta, virgül bile yorumlayabilirsiniz. Kanalın ve videonun önerilmesi açısından bu çok önemli. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ek olarak katıl izleyicisi ekrana gelecek şimdi. Katıl izleyicisi olarak katıl butonuna basarak abone olan kullanıcılarımız ekrana gelecek. Zamanında 50-60 kişi vardı ama şu anda 2 kişi var. Bu arkadaşlarla da video gelecek. Katıl özel videolar da çekmeye çalışacağım. Siz de katıl üyesi olup bu arkadaşlar gibi videolarda isminizi öne çıkartabilirsiniz. Ek olarak söylediğim gibi katıl üyeleriyle de bir video çekeceğim. Şimdi hatta şöyle bir şey düşünüyorum. Katıl abonelerini böyle bir bir RP videolarına konuk olarak yanıma almayı düşünüyorum. Bu iki arkadaşla başlayacağız. Discord'dan ben kendilerine ulaşacağım. Şimdi başlayalım. Supra almaya gidelim yavaştan. Tamirci bölgesinden alacağız Supra'mızı. Sesim biraz değişik gelebilir. Nezle gibi, grip gibi bir şey oldum. O yüzden sesim biraz değişik çıkabiliyor. Şimdi tamirci eleman buradaydı. Heh. Kardeşim merhaba, açık mısın?
Açık açığız.
Heh, senin Supra. Seninle konuşmuştuk Twitter'dan.
Evet.
Challenger mı ne lan bu?
Bu müşterinin arabası ya.
Bu senin değil mi?
Onu akşam. Evet.
Kendin mi topladın abi bunu?
Yok orijinali bu. Replika değildir yani.
Ha, anladım abi. Abi şimdi ben senden bunu almaya geldim.
Paslanmaz çünkü.
Ne diyorsun buna? Burayı sana ne kadar versem terk edersin.
Nasıl yani anlamadım.
Neyse boş ver, ben diziden bir replik yaptım sana, boş ver. <laughs> İzlememiş.
Ha. Normalde bu 95 bin. Sen yabancı olmadığın için sana bir avantaj, sana 98 bin.
Amına koyayım, nasıl iş o? 95.000 normalde, benim için 98.000.
Ne oldu ki? Ha, bizde böyle tanıdıkları pahalı, yani ucuza satıyor.
Lan daha pahalıya satıyorsun, nasıl ucuz?
Tamam hadi 95'e bırakıyorum.
Bir dakika, bir saymam lazım paramı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
95 yoksa indirim yaparım.
Al abi al. Al sana bir tane de pistol. Bak şimdi İngilizler zamanında Arap ülkelerine, Hindistan'da
Şimdi
gaz lambası satıyorlar.
hiç eklentisi yoktur bu arada.
Bedavadan veriyorlar gaz lambasını.
Hiç çizik mizik de yoktur.
Sonrasında gidiyorlar
Haberiniz olsun.
gaz lambasının yakıtını Hindistanlılara bu sefer satıyorlar. Şimdi iyi izleyin. Sana verdiğim silahı bir çeker misin eline?
Tabi.
Bir sıkıntı görüyor musun?
Bakayım. Yo.
Sık bir tane.
Mermi yok.
Mermisi 10.000.
10.000 mi?
Evet.
Mermi yok içinde.
İşte mermisini ayrı satıyorum 10.000'e. Sana silah hediye ettim ama mermisini satıyorum. İster misin? 10.000.
Olur valla.
At abi 10.000. Ya arkadaşlar böyle arabayı da birazcık da indirime kopartmış olduk.
Ben istersen aracı vereyim istersen.
Tabii abi, ver abi aracı bana.
Şöyle bir son bakımlarını yapayım.
Tamam, çok da gerek yok zaten araba uçuyor. Supra yani.
Güle güle kullanın.
Teşekkür ettim abicim, kendine iyi bak.
Rica ederim.
Şöyle fotolarını çekelim bol bol. Supra'mızın. Vay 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 baban Supra'nı yiyeyim. Vay baban Supra'na koyayım ya.
Supra usta Supra. Tamam, yeter bu kadar fotoğraf. Şimdi Supra ile yola çıkalım. Bizim motor burada kaldı ama neyse. Kalsın, sorun yok. Oo, aşırı iyi yanlıyor lan. Aşırı güzel. Bu neymiş? Buraya tuzaklı base mi yapmışlar? Ne yapmışlar? O ne lan orada? O ne orada? Bir örgütlenme bir şey var orada, görüyor musunuz? Bak bak. Oraya bir gidelim bakayım.
Ya oğlum bir git. Sen beni yen bu arabanın anahtarını al bak. Bu arabanın anahtarını al. Beni yen bu arabanın anahtarını al. İkiniz de yenemezsiniz siz beni.
Ben seni gözüm kapalı yenerim. Sen kimsin la?
Ne oluyor lan?
Durun bak biri gelmiş.
Selamünaleyküm.
Hızlı ve
Aleykümselam.
Beyler ne yapıyorsunuz ya?
Anahtarısına yarış yapıyoruz.
Evet. Allah Allah.
Bu yeşilli egoisti havalanıyor filan.
Beni yenen bu arabanın anahtarını alıyor.
hızlı ve hızlıdaki araç değil mi bu?
Geçermiş.
Tamam abi yarışalım. Ben de yarışmak istiyorum. Yarışalım. Dur bakalım, dur bakalım.
Tamam, yenersen bu arabanın üstüne
Mevzuya gel.
Arabayı koyuyor mu ortaya?
veriyorum anahtarını.
Koyuyorum abi. Supra koyuyorum ortaya bak.
Araba değil mi?
Evet.
Kim yarışıyor?
Tamam, hepimiz yarışalım. Hepimiz yarışalım. Ne oluyor abi?
Nereler?
Tamam, beni yen bu arabanın anahtarını sana vereceğim.
Tamam abi gel. Aha bizim motoru kilitlememişiz lan biz.
Ya motoru bende unutmuşsun ya.
Aç abi, sen dükkana götürsene bunu. Ben almaya geleyim senden. Dükkana götürsene. Benim için bir sakla bunu.
Tamam tamam.
Takip edin beyler.
Adamın motoru var ya, bir de bende neyle yeniyor? Ne yapıyorsun be? Bir de ben de bunu yenecek.
Niye kadar?
Tamam.
İlk giden tüm arabaları alır.
Tamamdır.
Tamam, gözüm kapalı yenerim.
3, 2, 1.
Amına koyayım, bu araba ne lan böyle? Usta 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 usta, sonuncu olduk usta ya. Bak hile yapıyor piçe bak.
Ne duruyorsun be yolun ortasında, yarıştayız.
Aha. Aha. Lan şerefsize bak ya, itti bizi. Usta Supra dedik. Çupra olduk biz ya. Yemin ediyorum çupra olduk ya. O şerefsiz hile yapıyor bu arada. Bakalım belki biz gideriz ya önce. Sanmıyorum ama diğer adamlar ortada bile yok. Kaybettik aga ya. Vallahi kaybettik usta.
İşte bu. Birinci benim adam olsun. Aa, o anahtarı ver bakayım.
Bana abla ne kadar iğrençsin ya.
Ben birinci oldum.
Senin Supran da çok yavaşmış ya.
Usta sen yalnız oyun bozanlık yaptın, sayılmıyor.
Yıldız aşırı şey.
Oyun bozanlık yapmadım. Çiftliğe kadar dediniz. Ben de çiftliğe kadar yaptım.
Bak bak.
Usta düz yoldan gidecektik, sen gittin köprüden geçtin, farklı yerlere gittin.
Abi senin ismin neydi?
9'da yapar.
Vural abi senin ismin neydi?
Bana yol tarifimi vermediniz.
Kitap edebildim.
Bana çiftliğe kadar dediniz. Ben de yol tarifimi yaptım.
Benim ismim Cugu kardeşim, Cugu. Zimbabwe kabilesinden geldim buraya ben.
Vural abi bak. Bunun motor hileli bak gel. Bak hileli motor.
Bakayım abi.
Bak şuna hileli.
Bu ne kardeşim ya? Hidroklosfik sülfürik asit koymuşsun buraya.
El yapımı kendim yaptım.
Bu ne böyle? He? Heisenberg. Bu ne böyle? <coughs> Kristal yakıt atmışsın arabaya he?
Kanıt var mı hileli olduğuna?
Heisenberg. Jesse Pinkman. Ne oğlum bu? <laughs> Tipe bak, tipi değişti. Vermiyorum arabamı kardeşim ben.
Normal bir yapsam bundan sonra artık
Kaçma lan. Gel. Bana yara
Yakala yakala.
Ne yakala lan? Şşş, delirtmeyin oğlum beni. Ne yakala? Hayırdır lan? Kimi yakalıyorsun oğlum sen? Amına koyayım, İbnenin arabası da çok hızlı ya. Aha polis.
Amına koyayım.
İn lan araçtan. İn in in.
Yok abicim, vermiyorum arabamı. Beni niye takip ediyorsunuz? O indir o silahı. Bak arabaya bir tane kurşun gelirse delik deşik ederim sizi.
Kardeşim kaldır elleri.
Lan nasıl kaldırayım? Direksiyon tutuyorum.
İn arabadan öyle kaldır.
Biz arabayı istiyoruz.
İn araçtan.
Tamam indim. İndim.
Biz arabayı... Nerede lan?
Direkt araçtan in araçtan.
Örgüt müsünüz lan siz? He?
Biz arabayı istiyoruz.
Araba anahtarı vermeyince insanlar o arabanı almayı biliriz.
Yo oğlum diğerleri de kaybetti. Diğerlerinden istesene anahtarı.
Sen bırak bırak, ben maymuncuk bile açarım bununla, ver ver.
Hani sen yiyeceksin. Ama ikincisinde
Usta bunlar bizi rahat bırakmayacak. Ben masif moduna geçeyim bence. Şöyle yapalım arkadaşlar.
Jetpack taktı uçuyor.
Sikeceğim sizi şimdi. Haberiniz yok. Beni Terminator moduna soktunuz. Lan gidiyoruz sürekli 29 mermiyi takıyoruz.
Nerede bu ya?
Jetpack taktı.
Ben bu arabayı alırım. Bu araba benim.
Keşke benim de böyle arabam olsa ya.
Açma. Kilitlemeyi unutmuş ya.
Piçe bak, sıkıyor.
Adam buharlaştı galiba.
Çatıdan ateş alıyoruz.
Tamirci git oğlum buradan.
Abi seyip taktım, haberin olsun.
Tamam. Ne oluyor lan? Amına koyayım.
Dikkat edin, adamla aynı benim silah var.
Ya.
O jetpack'i de alacağım senden.